Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'ndan yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz yeni paylaşımlar yaptı ve bu yepyeni görüntüleri, en son ve en özel kareleri Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizlerin de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edin. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.